Başkanlık sistemi ve yeni anayasa ve bu bağlamda yine çözüm süreci olacak gibi görünüyor ki Cumhurbaşkanı Erdoğan da e, başkanlık sistemine vurgu yaptı seçim e, konusu olarak. Burada e, iki partinin ben hani yoğun olarak şu an tartışıldığını görüyorum. Bir H D P, bir de AK Parti. Yani AK Parti'nin e, oy tabanı, e, oy e, oranı sizin de ifade ettiğiniz gibi anketlerde, işte buna Başbakan Davutoğlu da söyledi. yüzde kırk yedi ile yüzde elli bir arasında, yani o civarda, tam rakamlar yanlış olabilir. O bantlarda geliyor dedi bizim şu an anketlerden çıkan sonuçlar. E, bu sonuçlardan hani üç aşağı beş yukarı hesaplandığında yani AK Parti'nin e, bir oy kaybı yaşamayacağına dair bir izlenim var. Hem e, araştırma şirketleri yöneticilerinde bu izlenim var, hem gazetecilerde var, hem de bu konuda çalışan akademisyenlerde var. Tabii ki seçim son ana kadar ciddi bir yarış e, gerektiren bir süreç. Son anda ne olacağını o gün e, görmüş olacağız. AK Parti'nin temel vaadi, yani bu seçim sürecine giderken benim gördüğüm kadarıyla e, yeni anayasayla Türkiye'yi bir düzlüğe çıkartmak gibi e, görülüyor ve tabii ki ekonomik anlamda bir istikrar e, sürecinin e, yeniden e, yaşatılması ve e, sonuçta başkanlık sistemine geç, geçilerek Türkiye'deki bürokratik e, o yavaş ve hantal diyebileceğimiz e, yapının biraz daha canlı, biraz daha aktif hale getirilebilmesi e, noktaları e, oluşturuyor. Şimdi e, AK Parti Erdoğan'sız seçime giderken bu bir dezavantaj oluşturur mu, oluşturmaz mı? Bu da önemli bir soru. Yani benim e, gördüğüm kadarıyla e, yani Başbakan Ahmet Davutoğlu e, Başbakanlığı devraldıktan süreçte, sonraki süreçte e, hem e, bu parti kongrelerinde olsun, hem halkla buluştuğu meydanlardaki performansı olsun, hem hani retorik açısından e, hem e, kitlelerle o sıcak iletişimi yakalama e, noktasında, hem de yurt dışı ziyaretlerinde oradaki Türkiye'nin akraba toplulukları, e, hem böyle dayanışma içerisinde olduğu insanlarla olan temaslarında olsun, e, e, etkin, özne e, ve aktif bir e, duruş sergilediğini e, düşünüyorum. Bunun da e, seçimlere olumlu yansıyacağına dair e, hani benim o noktada bir kanaatim var. Tabii ki Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan e, Türkiye'de sağdan soldan e, hem araştırmacıların hem de siyasetçilerin hepsinin hakkını verdiği, özellikle karizmatik e, siyasetçi lider profili anlamında hakkını verdiği ve hakkını teslim ettiği daha doğrusu bir profil. Onun e, sonrasında bir AK Parti Genel Başkanlığı e, zor bir yük, zor bir görev ve bunu seçimlerde, seçim meydanlarında temsil etmek de zor bir görev. Ama şu anki hani görünen e, örneklere baktığımızda Sayın Davutoğlu'nun bu yükü e, başarıyla taşıdığını ve taşıyacağına dair örnekler önümüzde duruyor.
Hı hı. Aslında bu